Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mount And Blade Warband'de tekrardan beraberiz. Bugünkü konumuz arkadaşlar oyunda Mareşallik, oyundaki kitaplar ve evlilik konusu arkadaşlar. Öncelikle Mareşalliği göstereyim burada arkadaşlar. Mareşalken görev verebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle buna görev verebiliyorsunuz. Mesela köyü dolaş bilmem ne. Burada mesela seferi sonlandırıp evine dönmesine izin vermek istiyorum diyorum. Sonra burada gidiyor arkadaşlar bu evine. Sonra tekrar konuşuyoruz. Burada diyoruz ki yeni bir sefer başlatmak istiyorum. Orduyu burada toplayalım diyoruz. Bu arkadaşlar bütün derebeylerine ulak gönderiyor. Bütün derebeyleri toplanıyor arkadaşlar. Siz kral dahil hepsini toplayabiliyorsunuz burada. Savaşa gidebiliyorsunuz. Böyle hepsi sizin peşinizden gidiyor arkadaşlar. Bu arada Mareşalken eğer siz fethederseniz oraya asker sizi koymanız lazım ama böyle bu arkadaşlar böyle burada biraz bekle yaparak kralın siz istemeyeceksiniz arkadaşlar. Eğer oraya asker koymak istemiyorsanız o kaleyi siz istemeyeceksiniz. Eğer siz isterseniz oraya sizin asker koymanız lazım. Siz istemiyorsanız eğer kaleyi burada biraz bekle diyerek galiba bir 3-4 gün bekleyeceksiniz arkadaşlar. Sonra kral kime verirse, kaleyi kime verirse o oraya asker koymak zorunda. Ama burada mutlaka bekleyin arkadaşlar. Kaleyi kaptırmayın diğer krallıklara. Evet. Mareşallik böyleydi arkadaşlar. Bunu evine göndereyim. Sonra arkadaşlar bir dakika. Evlilik konusuna gelelim arkadaşlar. Bir dakika, benim karım neredeydi ya? Heh, buradaydı benim karım. Hemen gidiyoruz arkadaşlar oraya. Bu arada arkadaşlar önceki videoda size demiştim ya, ticarette lonca başkanıyla konuşun diye. O arkadaşlar lonca başkanı her zaman böyle kapının şehir kapısının orada olmuyor. Bazen farklı yerlerde, çok alakasız yerlerde oluyor arkadaşlar. Onu bulacaksınız arkadaşlar, konuşacaksınız. Bir de size söylemiştim arkadaşlar. Yani illa kıtlık çekeceği ürünü kıtlık çekeceği üründen dükkan açmanız gerekmiyor. En çok hangisine kar ediyorsunuz arkadaşlar? Bulun, teker teker bakın. O dükkanı açın arkadaşlar. Mesela yağhane 400 dinar kazanıyor. Tabakhane 500 dinar kazandırıyor. Diğerlerine göre. En fazla hangisi kazandırıyorsa onu açın. Yani illaki kıtlık çekeceği ürünü açmanız gerekmiyor. Şimdi arkadaşlar evet. Buna gelelim. Burada karımız burada arkadaşlar.
Burada arkadaşlar benim ilişkim evet 31. Arkadaşlar en kısa yoldan evlenmenin yolu kızı kaçırmaktır arkadaşlar. O yüzden kızı kaçırmanız için ilişkinizin 20 olması gerekiyor. İlişkiniz 20 olduktan sonra kızı kaçırabilirsiniz. Ama bir şehir lazım arkadaşlar. Şehriniz olmazsa kızı kaçıramazsınız. Ya da kızla evleneceksiniz arkadaşlar. Babasıyla aranız iyi olması lazım. Kızınızı görüşmeme izin veriyor musunuz diye soracaksınız. İzin verirse nişanlanıyorsunuz arkadaşlar. Sonra kral da ziyafet düzenliyor. O ziyafette arada sizin düğününüzü de hallediyor arkadaşlar. Bir de bir masraf oluyor. 10-15 bin lira öyle bir şey de öyle hallediyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kitap konusuna geleceğim. Bir dakika. Bir de arkadaşlar size şöyle bir bilgilendirme vereyim. Ben şu ayarlarda oynuyorum arkadaşlar. Bu zorluklarda. Şöyle zor. Bence bu bana normal gibi geliyor. Bir de muharebe büyüklüğünü normal savaşlarda bunu ortalara getirin bence. Ama şehir kuşatmalarında, kale kuşatmalarında mutlaka bunu en aza indirin arkadaşlar. Ki daha rahat fethedin kaleyi. Siz de kaleye çıkın. Öbür türlü askerden kaleye yukarı çıkamıyorsunuz. Çok karışık oluyor. Oyun da kasıyor arkadaşlar. Da arkadaşlar eğer oyununuzda kasma problemi varsa DirectX 9'dan DirectX 7'ye indirirseniz sizin için daha iyi olur. Kasmadan oynarsınız. Arkadaşlar kitap konusunda bilgi vereyim. Kitapları kitap tüccarına alıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Burada şehrin anlarında oluyor. Mesela size ekstra puanlar kazandırıyor arkadaşlar. Ekstra beceri kazandırıyor. Mesela kitabın ismi Dere Militari. Taktik becerinizi bir yükseltiyormuş. Büyük Alexius'un hayatı. Liderlik becerinizi bir puan yükseltiyormuş. Mesela bir tane daha kitap var. İkna becerinizi bir arttırıyor. Nesne üzerine denemeler mesela. Ticaretinizi arttırıyormuş. Kılıçlarla savaşma sanatı. Silah becerinizi bir puan yükseltiyormuş. Mesela diğer kitaplar var. Bunları şöyle okuyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada kitaplar var. Bu kitapları okuyarak faydalanabilirsiniz. Bunları okumanıza gerek yok. Kitabı da böyle okuyacaksınız arkadaşlar. Şöyle yapayım bir dakika. Böyle kitabı okumak üzere bir kitap seç diyorsunuz. Oradan o bir kere 4-5 defa tıklayın arkadaşlar. Sonra 4-5 defa tıklamanız yeter olacaktır. Kendi kendine kitap okuyacaktır zaten. Kendi kendine kitap okuyacaktır o.
Sonra arkadaşlar, sonra ne anlatacaktım? Sonra arkadaşlar burada daha önce size söylemedim. Talimci yeteneğini ne kadar fazla arttırırsanız o kadar askeriniz daha hızlı gelişir. Daha iyi ordu kurarsınız kısa sürede. Ben böyle yaptım arkadaşlar puanlamaları. Bence böyle sizin için daha faydalı olacaktır. Şöyle bir puanlama. Bir de eşyalarım böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tek elli kılıç kullanıyorum ben savaşlarda. Atım da böyle. Evet arkadaşlar. Galiba aklımdaki her şeyi anlattım diye düşünüyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.